Emniyete kadar yormak istemedim. O yüzden ben geldim.
Teşekkür ederim. Ön soruşturma sona erdi mi?
Evet, ilk bulguları yanımda getirdim.
Kesin intihar mı?
İki görgü tanığımız var. Melih Bey tek başına çatıya çıkarken görmüş biri. Gazetenin müstahdemi. Diğeri bina komşusu. O esnada camdaymış. Çatıda başka kimsenin olmadığını teyit ediyor. Zaten intihar vakalarında şöyle bir durum vardır Feride Hanım. Eğer merhum kendini atıyorsa kimisi ilaç içer, kimisi zehir. Çünkü mutlak ölüm istiyordur. Niyeti dikkat çekmek değildir.
Kimseye bir şey demiş mi peki? Ya da neden bunu yaptığını bilen biri.
Maalesef. Ancak tecrübelerime dayanarak kardeşiniz daha önce hiç intihar teşebbüsünde bulunmamış. Eğer şimdi bu yola başvurduysa ardında büyük bir pişmanlık ve kendini cezalandırma olabilir. Ben psikolog değilim. Bunlar kişisel görüşlerim.
Yengemin ölümüyle alakası olabilir mi? Hah. Melih'in bu konuda hep bir kuşkusu, hep bir sorgusu vardı. Belki de onunla alakalı.
Ne alakası var kızım? Bu bir kazaydı. Yıllar evvel kapandı gitti.
Peki bir tane baba gelmeyecek.
Niye? Gazeteci mi? İşi mi var?
Ben, ben bunu sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum bir tane. Ama babam bir daha hiç gelmeyecek.
Turgut Bey.
Umarım beyhude havadislerle beni oyalamak için gelmedin cancağızım. Zira artık sabrım tükenmeye başladı.
Hayır Turgut Bey. Haberler müspet. Nazif Kara'yı getiriyorlar buraya. Yoldalar şimdi.
Deme ya. Yakalandı sonunda ha? <laughs> Nasıl Tonga'ya düştü bu kara ailesi hayret. Oysa ki karanlık işlerin kitabını yazar bu baba oğul. Hiç yakıştıramadım doğrusu.
İşin aslı Turgut Bey, Nazif Kara sınırda kendi teslim olmuş.
Teslim mi olmuş? Allah Allah.
Evet.
Beni de kandırma bu hayallerin.
Bu kadar televizyon yeter. Hadi kızım yatmaya.
Ama baba daha bitmedi ki.
Bir kez daha Ne olur.
Hadi kızım. Elini yüzünü yıkayalım. Ablan da uyudu zaten. İyi geceler de babaya.
İyi geceler baba.
Hayır. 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 Git buradan. Git. Bırak beni. Lütfen. Sadece yaşadığını bilmek bana yeter. Lütfen git.
Topraklar beni yad et, şadiyem başın için. Bana mesken olunca topraklar beni yad et, şadiyem başın için.
Çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Sıradaki eserimi gazinomuzun sahibi, beni var eden çok muhterem Necdet Bey için terennüm edeceğim. Kabulünüzü lütfediyorum efendim.
Gönlümün içindedir.
Eğer bu senin vicdanının hür kararı olsaydı, inansaydın şimdiye kadar polisi çoktan çağırırdın. Vicdanında bir ses susmuyor.
Yazıyor, yazıyor. Eski bakanın oğlu gazeteci Melih Şadoğlu'nun intiharını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Eski bakanın oğlu gazeteci Melih Şadoğlu'nun intiharını yazıyor. Yazıyor.
Eski bakanın oğlunun intiharı Şadoğlu ailesini derin bir kedere boğdu. Yurttaş gazetesi muhabiri Melih Şadoğlu'nun canına neden kıydığı bilinmiyor. Gardiyan! Gardiyan!
Buyurun savcı bey.
Benim derhal telefon açmam lazım. Derhal.
Evet.
Mehmet Sayın Beyciğim, benim Turgut. Şimdi gazeteden öğrendim Melih'i. Ne hazin bir hadise. Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Kim bilir ne haldesiniz. Nasıl olur? Neden böyle bir şey yapsın ki?
Biz de bilmiyoruz.
Sakın şu eski davayla alakalı olmasın. Alo? Alo?
Buradayım.
Şu eski dava diyordum.
Duydum. Feride sorgu suale başladı zaten. Umarım yaşadığımız ıstırapla kalırız. Daha feci şeyler olmaz.
Haklısınız. Ben de böyle bir şey olmasını asla istemem.
Feride hakikati kesinlikle öğrenmemeli, buna katlanamam. Hiçbir şey bilmemeli kızım. Hiçbir şey.
Günaydın kardeşim. Gelsene.
Günaydın abi. Dün bekledim seni, gelmedin. Neredeydin?
Babam davasına bakan hakimin peşine düştüm.
Niye abi? Ne işin var? Mahir adam hakim, hakim. Aldırtır seni içeri görürsün.
Adam korkuyor. Madem onlar insanları korkutarak susturuyorlar, ben de konuşturmanın bir yolunu bulacağım. Suyu tersine çevireceğim. Başka çarem kalmadı.
Günaydın Yasin. Ne zaman geldin?
Şimdi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dayı, ben okula gidecek miyim?
Odayım.
Evet abi önlüğünü giydirdim ama bilemedim.
Gideceksin Nazif. O da gidecek, sen de. Hepimiz hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Babamın kararının onaylanmasına zaman var. Ben de bir çıkış yolu bulacağım. Hadi bakalım. İlknur'um, kardeşim nasılsın?
İyiyim abi. İyiyim. Hoş geldin.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Hadi gelsene içeri.
Songül, hadi gel sofrayı kuralım kızım.
Kim taratmış binayı? Bir sonuç çıktı mı?
İncelemeye devam ediyoruz. Yalnız şurası katı. Kullanılan silahlar kaçak. Henüz Türkiye'de bile gün ışığına çıkmamış. Bizde yok. Ordu'da yok.
Kim haber uçurdu peki orada olduğumuzu?
İşte orası muamma.
Anne.
Hah.
Buradan gideceğimizi birine söylediniz mi?
Yok oğlum, kimseye demedik. Sen saklayın deyince. Demediniz değil mi?
Ben kimseye demedim.
Demedik anne, çocuk muyuz biz?
Hayır, ağzınızdan kaçırmış olabilirsiniz ya dedim. Belli. Biri peşimize düşmüş.
Hala, babam da annem gibi toprağın altına mı gömecekler? Neden peki? Evde, odamda kalsa hem özlediğimde sarılırım babama. Hiç gitmemiş olur.
Bu maalesef mümkün değil.
Meleklerin birbirleriyle kavuşabilmeleri için o toprağın altına girmeleri gerekiyor.
Şimdi biz annemle babamı kavuşturmaya mı gidiyoruz? Yaşasın.
Ah. Ya Rab neler yaratıyorsun.
Kıdem memurunuz geldi Turgut Bey.
Necdet girdin mi? Temiz havlu getirdim.
Bırak içeri.
Asıyorum kapıya. Hah Songül gel.
Abla, ben sana bir şey soracağım ama bana küsmeni istemiyorum.
Sor canım ne istiyorsan, niye küseyim?
Bu herifin Feride'nin yanında durmasına bir saniye müsaade etmem. Ama şimdi böyle bir şey yapacak değilim. Allah'ım sen sabır ver.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Arkadaşınızın cenazesini ailesine teslim ettik. Başınız sağ olsun. Tabii çok üzüldü insanlar. Ne oldu, nasıl oldu diye sordular. Biz de bir şey bilmediğimiz için cevap veremedik tabii. Neyse, biz vazifemizi yapalım dedik. Hayrına helva yaptırıp dağıtacağız. Yemek saatinde size de getirir arkadaşlar. Bu gözünü açmadı mı daha?
Hmm.
Açalım biraz.
Şş, aç gözlerini. Ne için uğraştık biz Orhan Efendi? Sen neden yedin bu dayağı? Ben niçin Turgut'la papaz oldum? Baban kaçıp kurtulsun diye, değil mi?
Kısa kes.
Kısası uzunu kalmadı.
Evdekilere selam söyle. Ben İlknur ablaya uğrayacağım sonra.
Gene ne derdi varmış bunun?
Hiç.
Geçen sefer de öyle söyledin ama altından Çapanoğlu çıktı.
Vallahi bu sefer bildiğin hiç. İstersen gene döv. Yok yetmez diyorsan istersen bu sefer öldür. Öğrenebileceğin hiçbir şey yok.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Senin ne işin var burada? Çoktan gitmiş olmalıydın.
Kaderde bugünün de yanında olmak varmış Feride.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben İstanbul Adliyesi'nden geliyorum. Melih Şadoğlu'nun ölümünü soruşturuyoruz. Odasına bakıp birkaç soru soracağım çalışanlara.
Tabii, ikinci katta, koridorun solunda ikinci kapı. Arkadaşlar yardımcı olur yukarıda. Buyurun.
Teşekkürler.
Melih'i böyle bırakıp gidecek miyim şimdi? O burada taşa toprağa karışırken ben nasıl başımı yastığa koyacağım?
Ruhunu incitirsin Feridem. Döktüğün her gözyaşı ona elem olur.
İsyan etmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Her şey o kadar hızlı olup bitti ki. Aklım almıyor. Doğum o kadar zorken ölüm nasıl bu kadar kolay olabilir?
Ama inan, güneş bir gün yeniden doğacak içinde. O gün gözyaşlarıyla değil, gülümseyerek hatırlayacaksın kardeşini.
Ömrün boyunca sevgiyle içinde yaşatacaksın onu. Ne şanslısın ki ondan sana bir hatıra var. Yeğenin. Neşe büyüdükçe Melih yaşamaya devam edecek. Sarıl yeğenine. Hiçbirimiz onun gibi teselli edemeyiz.
Bu sene cebir çok zor abla. Öğretmenin dediklerini bir türlü anlayamıyorum.
Çorba tenceresini getir Nurten. Eniştene çorba koy.
İstemez.
Niye? Sabah da yemedim bir şey.
Size afiyet olsun.
İyi, sen bilirsin.
Gece bekleme beni.
Yine mi işin var?
Teyze.
Heh.
Daha ne kadar yılan kırık tarak yapacağım? Elim yoruldu.
O sayfa bitecek. Ben şimdi Ayten ablalara gidip geliyorum. Hepsini kontrol edeceğim, tamam mı? Sen yemeyecek misin abla?
Topla Nurten topla. Hiçbir şey istemiyor canım.
Eniştemle küsmüşsünüz.
Of. Kapıya baksana sen.